Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Eksen. Güneşin
Kaç kişi olduğunu nereden görüyoruz?
kısa saçlı başladı.
Ha şurada. Evet. <clears throat> Bir yer bulamadım şu an telefonu. Merhabalar efendim. Birazcık insanların gelmesini bekliyorum. Bir yandan da soruları alırsak. Şuradan sorulara tıklayacağım. Aa, soru sorma açmadık değil mi biz? Olsun. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bekliyor musunuz diziyi? Ama kimse soru sormazsa nasıl cevap verebiliriz? <laughs> Hiç soru olmadan. Tarık Bey'i ne zaman ekranlarda görürüz? Hadi bakalım. Yeni sezonda inşallah <laughs> Tarık Bey sizin için hazırlanıyor.
Videosu Enes abi.
Sen de adamsın Enes kardeşim.
Makyaj videosu.
Ne var ne yok. Her şey çok güzel gidiyor. Çalışıyoruz. Başladık işte bu pandemi dolayısıyla böyle önlemli ve sakin sakin böyle yavaş yavaş açılıyor işlerimiz. Bakalım. Güzel gidiyor şimdilik yani. Her şey yolunda. Güzel dizi oldu mu sence? Ben aşırı heyecanlıyım. Bölümler çok iyi. Yani biz sekizinci bölüme kadar okuduk biliyorsunuz, size söyleyemiyoruz. <laughs> O kadar güzel ki bölümler yani. Okuması bile heyecanlı. İzlemesi nasıl olacak bilmiyorum. Tarık karakterini oynarken yoruluyor musun? Yani yorulmuyorum, hayır. <laughs> Nereden çıktı şimdi bu olay? Neden bahsettiğimi bilmiyorum. Sette pandemi durumu şöyle. E, sette her gel, yani her yeni gelen kişi sırayla ateşi ölçülüyor. Herkes evinden alınıyor. Kimse toplu taşımaya binmiyor. Ee, biz oyuncular maske takmıyoruz. Çünkü zaten sahnelerde tak, takmadığımız için bizim dışımızda herkes ekipte maske takıyor. Dışarıdan yemek söylememiz bile yasak. Her şey çok dikkatlice şey yapıyoruz işte. Yaşamaya devam etmeye çalışıyoruz. Ama önlemler güzel. Burada alınan önlemler çok iyi. Sette bir şeyimiz var, paramediğimiz falan. Keyfimiz yerinde, her şey güzel yani. Tarık'la Burak'ın benzer yönleri var mı? Varsa ne? Tarık'la Burak'ın benzer yönleri e, yine söylediğim gibi bence de enerjim uyuyor.
Ya Özge ya.
E,
Özge onu bir alsana.
böyle rahat, gergin olma, olunması gereken anlarda rahat olan bir Tarık.
Alacak abi.
<laughs> Ben de öyle olabiliyorum bazen ama onun dışında böyle tabii ki yani Tarık bambaşka biri, ben bambaşka biriyim. Onun aldığı çoğu kararı almazdım kendi hayatımda yani asla. O konuda benzemiyoruz yani. Değer yargılarımız çok benzemiyor ama enerjimiz aynı diyebilirim yani. Ki bence doğru kasta böyle olmalıdır yani.
Bak
Böyle de hazırlıksız yakalandım size. Saçlarımı falan yapmadım ama. Valla biz de özledik ya çok. Bir de çok da güzel başlamıştık. O yüzden valla heyecanla bekliyoruz yayına girmeyi. Baraj ne zaman başlıyor? Ben de tam tarih bilmediğim için <laughs> söyleyemiyorum yani. Eğer bilseydim söyleyebilirdim şu anda. Şimdi sadece diziyle ilgili mi soracağız? Yani tabii ki işle ilgili olursa daha çok mutlu oluruz. <laughs> Sonuçta medya yapımın hesabından özel hayatımı cevaplamak istemem. <clears throat> Teşekkür ederim efendim. Sette en çok kime gülüyor? <laughs> Valla ben herkese çok gülüyorum ya. Bizim setimiz çok güzel. Çok yani şimdi nazar değmesin. Çok fazla güzel şey söylemeyeyim ama setimiz çok güzel yani. İyi anlaşıyoruz hepimiz. O yüzden bolca gülerek, eğlene eğlene çekiyoruz. İşimizi severek yapıyoruz yani.
Şeyi de söylüyorum. Yani bir şimdi örnek veriyorum kıştan Hakan abi de var.
Barajdaki favori karakterim Nazım Usta benim.
Oyuncuları, oyunları falan da yollarım çok iyiler ya.
Benim barajdaki favori karakterim Nazım Usta. En sevdiğim karakter.
El sallamak ister misin?
<laughs> Bir el sallar mısınız efendim? Bir saniye, ben kendimi gösteriyorum hala. <laughs> Efendim bir, bir selam verir misiniz?
Merhabalar herkese.
Selamlar.
Setteyiz şu an. Burak'la beraber dış gece sahnemiz var.
Vay.
Çok güzel gidiyor. Umarım böyle de devam eder.
Evet, edecek. Ee, teşekkür ederiz Feyyaz Duman'a. Görüyorsunuz aşırı cool. Adam adam.
Bir kız var.
Bir kız var. Bir süredir konuşuyoruz. <laughs> Valla çok güzel her şey yani, göründüğü gibi. Çok güzel olacak. Bomba gibi geleceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Yani mu- muhtemelen buradaki herkes izliyordur diziyi zaten. <laughs> Yani beklediğinizden iyi. Çok iddialı konuşuyorum biliyorum ama beklediğinizden daha iyi olacak. Hiç şüpheniz olmasın. Hiç çok gönül rahatlığıyla söylüyorum. İddiamın arkasındayım. Çok güzel bir dizi bekliyor sizi. Süper olacak. Var mı başka ilginç bir soru? Yoksa ben hazırlığa geçeceğim. Evet, merakla bekliyorsunuz. Merakla bekleyin gerçekten. Ya abartmıyorum. O kadar heyecan, izlemek için o kadar heyecanlanıyorum ki yani keşke şu anda izleyebilsem bölümleri yani. Nerede kalıyorsunuz sette? <laughs> Çadır <laughs> şey, normal evimizde kalıyoruz. Normalde de karavan, hazırlık karavanları var. İşte onların arka taraflarında dinlenme bölümleri var. Oralardayız. Şimdi gösterebilir miyim bilmiyorum. Ne kadar iznim var şu an tam yetkilerimi bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar çok ani bir yayın oldu bu.
Diziyi neden izlemelisin? Abi dizi o kadar o kadar iyi.
Çok.
Bak, güzel soru bu arada. Teşekkür ederim. YouTube'a gir önce. Baraj dizisinin ilk iki bölümünü izle. Televizyonda yayınlanmamış sahneleri de izle. Sonra sen zaten cevabı kendin bulacaksın. Baştan aşağı farklı bir iş. Çok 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 keyifli. Ya bence beklenmedik bir şekilde işin içinde böyle bir ufak bir e, komedi de var. Aslında komedi dizisi değil bizim dizimiz yani. Ama böyle çok eğlenceli anların, enerjisi, genel olarak temposu yüksek bir iş. Bir de neden izlemelisin? Gerçek, çok gerçek yanları var. Mesela baraj inşaatında, gerçekten baraj inşaatında çekiyoruz. Bu onları göreceksin yani. O o o fotoğraflar, o o anlar, or, yani orada gibi hissedeceksin ve çünkü gerçekten oradayız yani. Oradaymış gibi değil yani, oradayız. O yüzden çok keyif alacaksınız eminim. Böyle yeni bölüm ne zaman falan, bunlar zaten şey cevaplayamayacağım sorular. O yüzden sizi kocaman öpüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Kendinize dikkat edin.